Herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef Türkiye hakkındaki düşüncelerim videoma hoş geldiniz. Ee, haftayı mavi takım iki bir üstünlükle kapattı. Salı günü size söylemiştim. Ee, elinde e, menü olan bir takım bile yenilebiliyor. Nitekim mavi takım ucundan kazandı. Yani kırmızı takıma burada tebriklerimi sunmam lazım. Çünkü ellerinde o e, tarifler olmamasına rağmen e, dört üç şeklinde yenildiler. Yani dört üç kazanabilirlerdi de. O açıdan ellerinde tarif de olsa, menü de olsa bir takım rahata ermemeli. Bu yüzden e, mavi takım bir sıfır öne geçiyor salı günü. Çarşamba günü tamamen komple balık. Yani e, balık üzerine bir e, menü hazırlanıyor. Mavi takımda Onur'la Semih, kırmızı takımda Emre ve Alper kalkan balığını mahvediyorlar. Bir tanesi barbekünün içine düşürüyor balığı, öbürü balığı ikiye ayırıyor. Yani anlayacağınız kalkan mahvoldu. Zaten ikisi de puan alamadı buradan. Sonra bir o takıma puan, bir o takıma puan. iki iki dediler ki aa, biz bir şey daha isteyelim sizden. Bunu kazanan oyunu kazansın. Dediler ki istavrit yapın. Alper'le Emre karşı tarafa, Onur'la Kerem bu tarafa. Ee, Onur balığın içindeki iç organları çıkarmamış, çıkardım zannetmiş, çıkarmamış ya da çıkardığı balıkları süzgeçte bırakmış. Tabii ki Alper bu işin içinden geldiği için, balıkla uğraştığı için ve balıktan para kazandığı için otomatik olarak Alper ve Emre kazanmış oluyor. Ve böylelikle kırmızı takım üç iki oyunu almış bulunuyor ve durum bir bire geliyor. E, kavgayı sonra, kavga ve e, tartışmaları sonra ele alacağım. Dün akşamki son oyunda İskenderun'da Hatay'a özgü yemekler yaptılar ve on dokuza on altı şeklinde mavi takımın üstünlüğüyle tamamlanıyor. Tabii e, çok ilginçtir ki bütün yemekler dört üç bitiyor. E, bir tanesi kırmızı takımın lehine, diğer dördü mavi takımın lehine dört üç bitiyor. Çok ilginç. E, şöyle ki, nasıl anlatayım? Bir taraftan sevindim. Sonuçta dediğim gibi yüzde elli beş mavi, yüzde kırk beş kırmızıyı ya da yüzde elli bir mavi, yüzde kırk dokuz kırmızıyı desteklediğimi daha önce söylemiştim. O yüzden bir taraftan sevindim. Bir taraftan da üzüldüm çünkü Emre, Alper ve Eda e, potaya düşme ihtimali yaşayan e, sevdiğim yarışmacılar. Nitekim e, Emre bireysel dokunulmazlığı kazanarak kendini kurtardı. Burada bir sorun görmüyorum.
Ee, oylar eşit dağıldı. Ee, Erim ve Eda arasında. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben size söylemiştim. Ben e, geçen hafta Erim'in tavrından hiç hoşlanmadığımı, bir an önce elenmesini istediğimi söylemiştim. E, dün akşam e, Eda bir kahramanlık yaptı. Tabii ki e, ondan beklenilen bir şeydi. Ben bekliyordum. Ama bir taraftan da acaba dedim Erim'i de atar mı? Çünkü son iki haftadır Eda da potada. Biraz dinlenmek istemiş de olabilir. Öyle bir şey yapmadı ve kendini gönderdi. Bu çok kahramanca bir şeydi. Daha önce bunu yapan çok az kişi var. Daha önceki yıllarda. O yüzden Eda'yı tebrik ediyorum. Ve tartışmalara geliyorum. Şimdi arkadaşlar, fragmanda Onur haklı bir görünüyor ama aslında o haklı olan Semih. Yani Onur'un Semih'i hiçbir şekilde dinlememesi, e, devamlı yüksek sesle konuşması, e, kimseyi dinlememesi. Tabii ortamdaki e, şeyi arttırıyor, tansiyonu arttırıyor. Şimdi burada tabii ki de Semih haklı. Çünkü Onur kaptan olduğu zaman herkes dinlemek zorunda. Yani eğer sana yukarıdan birileri yardım ediyorsa de ki arkadaşlar bir kişi konuşsun. Hani bir kişi konuşsun, ben onu dinleyeyim. Yani o bana yardım etsin de. Ondan sonra kaybettiğin zaman da hani bunu öfkeyle karşı tarafı yükleme. Bu yüzden Semih haklı. Her ne kadar onu sevsem, Onur'u sevsem de. Ki Semih'in hiçbir tabağa geçmedi bu arada. Dün de kaybetti. Ee, gelelim Beyza'ya. Beyza dedi ki biz bir takım olamadık. Takım olamadık. Siz de dedi, büyük balıkları aldınız. Bize küçükler kaldı. Tabağınız geçecek diye e, şunları yaptınız. Hani tabağınız geçse de yazılmayacağınızı düşünmeyin. Şimdi burada Beyza çok yanlış düşünüyorsun. Tabağa geçen kişinin yazılması hiç adil değil. Dün Erim'in yazılması normal çünkü yazılacak başka kimse yoktu. Ama ve lakin çocuk üçte iki yapmış. Kız da dedi ki ben dedi üçte sıfır yaptım, kendime atıyorum. Yani senin de burada demen şöyle olması lazım. Siz geçiyor, hani tabaklarınız geçiyorsa ben ee, geçmeyen tabakları yazmam gerekiyor. Böyle düşüneceksin. Yani yazılan şey geçen tabakları da yazmak hiç adil olmaz. Yani bunu daha önce Şirin Eda'yı yazdığında da söyledim. Ben orada da kabul etmedim. Ee, yazıl, yani geçen tabakları yazmak o yap, tabağa geçen kişiye adil olmuyor. Ya o potaya düşerse, ya potaya düşüp elenirse. Yani buradan da bakılması gerekiyor. O yüzden Beyza'ya burada bir tık kızdım. Haklı da değil. Kerem çok güzel konuştu. Hem ee, ıslak kek yapımından önce hem e, oyları verirken çok güzel konuştu. Çok haklı tespitlerde bulundu. Analiz düşün, analitik düşünüyor Kerem. Onu da tebrik ediyorum. Bireysel dokunulmazlık kazandı ıslak kek yorumuyla. Başarının devamını diliyorum. Ee, zaten Onur da yazılamıyordu biliyorsunuz. Ee, dokunulmazlığı vardı. E artık takım oyunları da bittiği için bugünkü bireysellikten düşer mi düşmez mi onu göreceğiz. Bir de bakalım bu akşam kim düşecek, o da var.
Ee, evet arkadaşlar. Yani benim düşüncelerim bu kadar. Tabii ki hak verirsiniz vermezsiniz. Orası sizin bileceğiniz iş ama dediğim gibi Semih ile Onur'un tartışmasında Semih haklıydı. Beyza'nın e, ortaya attığı bazıları doğru, bazıları yanlıştı. E, o açıdan diyeceğim o ki programın vermiş olduğu stres, tabağım geçecek geçmeyecek, geçmezse yazılırım stresi. Ya, yazılırsam potaya düşerim, potadan elenirim stresi. Tabii ki de yaşamanız çok normal. Burası bir yarışma ama dünyanın sonu değil. Elendiğiniz takdirde en azından ilk onda olacaksınız. Evet, şampiyon olma umuduyla geliyorsunuz ama şöyle düşünün. Sizden önce elenen bir sürü insan var. İlk yirmiye, ilk on beşe giremeyen insanlar var. Siz gene bir şekilde allem ettiniz, kalem ettiniz, kazanan takımda oldunuz, bireysel dokunulmazlık aldınız. Eninde sonunda bir sonraki haftaya kendinizi attınız. Biraz da oradan bakacaksınız. Ben ilk ona giren bütün herkesi başarılı buluyorum. O açıdan e, bu korkuyu yaşamanızı çok da normal karşılıyorum. Ee, bu arada bu akşam Erim'in gene o, oraya bu araya, buraya bağırması ve Kerem'in de iki dakika seninle muhabbet edilmiyor demesi benim canımı sıktı. Erim biraz daha sesini alçaltırsa ve o şekilde yardım ederse ben mutlu olurum buradan. Kendi açımdan konuşuyorum çünkü benim desteklediğim bir yarışmacıya karşı söylüyorum. Bir de aynı zamanda Alper için de söylüyordum bunu. Onu da duydum. Biraz daha volümünü düşürürsen Erim çok mutlu olurum ben. Evet arkadaşlar, düşüncelerim bu kadardı. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu akşamki bireysel e, yar- oyundan, yarınki elemeden ve pazartesi günkü kaptanlık oyunundan sonra salı günü yeni videoyla karşınıza geleceğim. O zamana kadar kendinize dikkat ediyorsunuz. Hoşça kalın.